Sevgili izleyiciler, İmana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine stüdyomuzda değerli konuğumuz Peder Zakaria Boutros'u ağırlıyoruz. Siz de hoş geldiniz Peder.
Merhaba, hoş bulduk.
Sevgili izleyenler, Rab İsa Mesih demiş ki, size doğrusunu söyleyeyim. Gök ve yer ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden, kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile eksilmeyecek. Geçen bölümlerimizde kutsal yazılardan parçalar okuduk. Ayrıca nesih konusunu konuştuk. Din hakkında soru sormanın yasak ya da haram olmadığını tespit ettik. Bu bölümde aynı çizgide ilerlemeye devam edeceğiz. Ve sizlerle gerek Hristiyanlığın gerekse İslam'ın önemli konularından bir diğerini, esin ya da vahiy konusunu işleyeceğiz. Bize ulaşan sorulardan bir tanesi şu Sayın Peder. Hristiyanlıkta vahiy nedir ve nasıl gerçekleşmiştir?
Kitap vahiy ile ilgili olarak şöyle der. Hiçbir peygamberlik sözü insanın isteğinden kaynaklanmadı. İnsanlar kutsal ruh tarafından yöneltilerek Tanrı'nın sözlerini ilettiler.
Evet.
Hristiyanlıktaki vahiy kavramına göre Allah, onunla peygamber arasında meydana gelen, gerçekleşen, kurulan ruhsal iletişim aracılığıyla kendi zihnindeki ilahi anlamı peygambere iletir. Kutsal ruh dediğimiz, bizim inancımıza göre Tanrı'nın ruhudur. Kutsal ruh ya da Tanrı'nın ruhu, fikirleri, anlamları, konunun özüyle birlikte seçilmiş insanoğlunun ruhuna ulaştırır. Sonra kişi bunlar üzerinde düşünür. Onları tanımlar, bir araya getirir ve yaşar. Ancak ondan sonra onları ifade edebilir. Ve Allah mesajın bekçisidir.
Evet.
Tanrı'nın ruhu insan üzerinde tam bir kontrole sahiptir. Ve mesajın iletişini sürekli denetim altında tutar.
Evet.
O halde Hristiyanlıkta vahiy kavramı, Tanrı'nın sözlerinin ilhamla, kutsal ruh tarafından seçilmiş peygambere iletilmesidir. Bu kişi ruhsal olarak Allah'a bağlıdır Ve her zaman Allah katındadır. Ruhunu Allah'a açarak zihnini emrine vermiştir. Böylelikle Allah'a bağlanabilir. Bu noktada Allah'ın zihnini kabul etmeye artık hazırdır. Ama kitabın dediği gibi Mesih'in zihni bizimledir.
Bu belli bir şefaatçi aracılığıyla mı olur?
Hristiyanlıkta şefaat yoktur.
Hmm.
Hristiyanlıkta şefaat yoktur. Hristiyanlık Allah'la insan arasındaki ilişkidir. Görevlerden ve kurallardan oluşmaz. Emirler ve yasaklardan oluşmaz. Bu ilişkide uzaktan kumanda yoktur.
Hmm.
Allah'ın ve insanın ruhunun birlikteliğidir. Allah'ın zihninin insana iletilmesidir.
Evet.
Bunun sonunda kitap ortaya çıkmıştır.
Evet.
İki antlaşmadan oluşur. İşte kutsal kitabın tamamı budur.
Evet.
Eski antlaşma ve yeni antlaşma.
Merak eden izleyiciler için eski ve yeni antlaşmada neler olduğunu söyler misiniz?
Eski antlaşma dediğimiz Mesih'ten önceki peygamberler tarafından yazılmıştır.
Evet.
Yahudi peygamberler. Biz iki antlaşmayı birleştiriyoruz çünkü eski antlaşmanın Mesih'e ilişkin peygamberliklerle dolu olduğuna inanıyoruz. Bunlar Mesih'te yerini bulmuştur.
Hı hı.
O yüzden her ikisini birleştirip adına kutsal kitap diyoruz.
Peki Zebur nedir peder?
Zebur dediğimiz Davut peygamberin mezmurlarıdır ve eski antlaşmada yer alır.
Mezmurlar nedir peki?
Mezmurlar ilahilerdir, dualardır.
Öyle mi? Hı hı. Ve dilekler.
Evet.
Dilekler, ricalar, yakarılar.
Yakarılar, dualar, şarkılar, ilahiler, ricalar.
Evet. Hı hı hı.
Evet, işte bu eski antlaşma, bu da yeni antlaşma.
Evet.
Kavram ikisinde de bir ve aynıdır. İlk sayfasından sonuncu sayfasına kadar tek bir çelişki bulamazsınız.
Hı hı hı.
Mümkün değil. Bütün kitap tek bir merkez etrafında şekillenir ve tek bir hedefi vardır. Allah'ın Mesih'in kişiliğinde insana vahyi, ki Mesih insanı sever, bu yüzden gelmiştir. Günahlarının kefaretini ödemeye, en günahkara bile kucağını açıp, ona daha bereketli, sonsuz bir hayat bahşetmeye gelmiştir. İşte vahiy kavramı budur.
Evet.
Allah amacını, düşüncelerini, talimatlarını ve ilkelerini peygamber seçtiği kişiye iletir. Bu kişi ya seçilmiş bir peygamberdir ya da Allah'ın mesajını diğer insanlara taşıyacak bir havaridir.
Hı hı hı. Özetlersek bu kitap Hristiyanların kutsal kitabıdır ya da kitap ehlinin kitabıdır. Hristiyanlar kafir değildir. Bu kitaba iman ederler.
Evet, kesinlikle. Hatta bu gerçeği destekleyen Kur'an ayetleri bile var.
Biri der ki, kitap ehliyle en güzel şekilde mücadele edin. Onlara şöyle deyin, biz bize indirilene de inandık ki bu Kur'an'dır, size indirilene de inandık ki İncil ve Tevrat'tır.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Tanrımız da sizin Tanrınız da birdir.
Hı hı.
Bu ayetin Mekki sureler tarafından neshedildiği doğrudur. Ama medeni sureler de vardır. Ne olmuştur da böyle olmuştur?
Hı.
Ne değişmiştir?
Evet.
İşte Hristiyanlıkta vahiy kavramı budur.
Hı hı. Bir soru daha var. Okuduğunuz İslami kaynaklara dayanarak İslam'daki vahiy kavramı hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? Ayrıca Hristiyanlıktaki vahiy kavramı ile İslam'dakini kıyaslar mısınız?
Evet, elbette. İslam'da vahiy üzerine yazılmış pek çok kitap var.
Hı hı.
Bunlardan özellikle bir tanesi çok ilgimi çekti. İnternette, El Azhar'ın web sitesinde.
Hı hı. Hı hı.
Nerede? İslami Kavramlar başlığı altında. Yazan Profesör Doktor Abdüllatif Muhammed El Abd. Makale. Kısa, özet ama kapsamlı bir yazı. Konusu İslam'da vahiy.
Evet.
Diyor ki, vahyin sözlük anlamı hem yazmak hem bildirimdir. Bir şeyi vahyetmek, onu birine bildirmek demektir. Birine vahyetmekse gizli bir şeyin, yani başkalarına sır olan bir şeyin birine söylenmesidir. Yaygın anlamı, bir kuralın, buyruğun ya da fikrin Allah tarafından peygamberlerinden birine iletilmesidir.
Peki bu ne yolla oluyormuş?
Diyor ki bir aracıyla ya da aracısız olarak.
Hı hı.
Aracılı vahiy, ilahi bilginin bir peygambere ya da havariye melekler aracılığıyla iletilmesidir. İşte İslam'la aramızdaki fark burada yatar.
Hı hı. Hı hı.
Bizde vahiy Allah'tan peygambere gelir. Çünkü o zaten Allah'la insan arasındaki aracıdır.
Evet.
Bizde Allah peygamber için bir aracı, insan için başka aracı görevlendirmez.
Hı hı.
İşte iki din arasındaki fark budur. Peygamber bu bilgiyi insanlara iletir ki bilgi zaten korunmuş levhada mevcuttur. Korunmuş levhayı daha önceki bölümlerimizde konuşmuştuk. Yazar şöyle devam ediyor.
Hı hı.
Diyor ki, vahyin türlerine gelince bir Kur'an ayetinde vahyin üç farklı türünden söz edilir.
Evet.
Söz konusu ayet şöyle demektedir.
Allah bir insanla ancak şöyle konuşur. Vahiy yoluyla, perde arkasından yahut bir elçi gönderip kendi izniyle dilediğini vahyeder.
Hı hı.
Bu ayette vahiy üçe ayrılmaktadır. Birincisi ilham yoluyla, yani gönlüne ilka ederek. Bu noktada bizdeki vahye yaklaşıyor biraz.
Evet.
<laughs> Öyle değil mi? Bu şu demektir: Allah kendinden olduğu açık bir düşünceyi peygamberin kavrayışına nüfuz ettirmiştir. Sahih'te İbni Hayyan, İbni Mesud'un peygamberden naklen şöyle dediğini rivayet eder. Bir kimsenin kendisi için, hadis bu, takdir edilmiş rızkını ve ecelini tamamlamadan ölmeyeceğini Ruhül Kudüs gönlüme üfledi. Yani birden kavrayışına doğmuş.
Hı hı. Hı hı.
Devam ediyor. İkinci tür perde arkasından konuşmadır.
Hı hı.
Allah Musa ile konuştuğunda, Musa ondan görünmesini istediğinde bu dileğine ulaşamaz. Ama ağacın arkasından, daha doğrusu kutlu yerdeki vadinin sağ yanındaki ağaç cihetinden şöyle seslenir. Ey Musa, alemlerin Rabbi olan Allah benim.
Hı hı. Hı hı.
Bu örnekteki perde ağaç oluyor.
Evet.
Üçüncü tür, vahyin Cebrail'in sorumluluğuna verilerek peygamberimize indirilmesidir. Yani Hazreti Muhammed'e. Ve ondan önceki peygamberlere, ama önceki peygamberlere dair kanıt yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Önceki peygamberlere vahiy getirmemiştir. Yani Cebrail. El-Buhari, Hazreti Ayşe'den naklen şöyle anlatıyor. Haris İbni Hişam bir gün Allah'ın Resulüne şöyle sormuş. Ey Resulullah! Vahiy sana nasıl geliyor? Cevap, bazen zil sesiyle gelir ki en ağırı da budur. O hal benden gider gitmez, meleğin dediğini kavrarım. Fakat kimi zamanda melek bana bir insan şekline bürünerek gelirdi. Benimle konuşur ve ben söylediğini iyice bellerdim. Hepsi bu kadar. Vahyin üç türü.
Hı hı. Hı hı.
Ya doğrudan vahiy, bu birincisi, ya perde arkasından vahiy ya da vahiy meleği olan Cebrail yoluyla vahiy.
Evet. Hı hı.
Demek ki İslam ve Hristiyanlığın vahiy kavramları farklı. Biz sadece doğrudan vahye katılabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak melek aracılığıyla geldiği söylenen vahye katılmıyoruz. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Bizde Rab Mesih ya da Tanrı'nın insanda beden almış hali her şeyi öğrencilerine anlattı. Onlar da bütün anlatılanları yazıya döktüler.
Evet.
Hepsi bu kadar.
Kitap, hiçbir peygamberlik sözü insanın isteğinden kaynaklanmadı der.
Evet.
İnsanlar kutsal ruh tarafından yöneltilerek Tanrı'nın sözlerini ilettiler. Şimdi burada önemli bir nokta var. Kutsal ruhun yardımını istemediği sürece kimse kutsal kitabı anlayamaz. Çünkü o öğretmendir, o kitabı yazandır.
Doğru.
Bu nedenle Tanrı'ya diyelim ki, Tanrı'nın kutsal ruhu okuyacaklarımı anlamama yardım et.
Evet. Az önce Haris İbni Hişam'ın Allah'ın Resulüne sorusunu aktardınız. Vahiy sana nasıl geliyor? Resul de demiş ki, bazen zil sesi şeklinde geliyor ki en ağırı budur. Şimdiki sorum şu. Meleğin görünmesine eşlik eden olağanüstülükler nelerdir? Hem Hristiyanlıkta hem de İslam'da.
Önce Hristiyanlığı ele alalım isterseniz. Örneğin Melek Cebrail'in Bakire Meryem'e zuhur etmesi olayı. Merak edenler için Yeni Antlaşma'da Luka İncil'inin 1. bölümünde Melek Meryem'e görünür görünmez der ki, selam sana ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir.
Evet.
Meryem'in bunu garip bulduğunu görünce de sakın korkma der. Bizim Hristiyanlıktaki inanışımız budur. Tanrı'nın meleklerinin görünüşü daima huzur verir.
Evet. Evet.
Daima sükunet verir. Daima sakinlik verir. Daima emniyet verir.
Hı hı.
Daima insanı yatıştırır.
Evet.
Ancak bazı İslami kitapları okuduğum zaman çok şaşırıyorum. Örneğin, geçenlerde Mişket el-Masabe adlı bir kitap okudum. Baat ve Bet el-Vahiy adlı bölümde Pakistan'da basılmış, diyor ki Hazreti Muhammed Hira'da Cebrail'i gördükten sonra Hazreti Hatice'nin yanına çarpıntılar içinde dönmüş. Ve demiş ki beni örtünüz, çabuk beni örtünüz. Örtmüşler. Adeta kendinden geçmiş gibiymiş. Onlar da kendine gelene kadar Nebi'nin yüzüne su serpmişler. Denir ki Hazreti Hatice ona görünenin şeytan olup olmadığını anlamak için peygamberi sınamış. Dehşeti öyle büyükmüş ki <laughs> ona görünenin şeytan olabileceğini düşünmüş.
Hı.
Tamam mı? Hatta kitaba göre vahiy geleceği zaman Resul'de belirtileri görünürmüş. O zaman beraberinde bulunanlar Hazreti Muhammed'den yeni bir Kur'an ayeti beklerlermiş. Ayşe diyor ki, bir gün Resul'e vahyin nasıl geldiği sorulmuş.
Hı hı.
Daha önce sorulan sorunun aynı bu. Peygamber demiş ki vahiy bazen zil sesiyle gelir. Ki bana en ağır geleni budur. Kendimi kaybederim.
Hı.
Kimi zaman da melek insan şeklinde gelir.
Yine aynı kitapta Hazreti Ayşe diyor ki, bir gün peygamberimize vahiy geldiğinde dışarıda buz gibi bir hava vardı. O kendinden geçmişti ve alnı öyle terlemişti ki sırılsıklamdı. Garip belirtiler. Çok garip. Müslim de diyor ki, Hazreti Muhammed'e vahiy geldiği zaman acıdan kas katı kesilir ve yüzü adeta kararırmış. Yani rengi değişirmiş. İbni İshak diyor ki, Kur'an'ın indirilmesinden önce Peygamber Mekke'de nazar değmesine karşı efsunlanmış. Yani Kur'an ona indirilmeden önce Resul'e büyü yapmışlar. Nazar ya da kem göz değmesin diye okuyup üflemişler yani. İshak devam ediyor. Kur'an ona indirildiği zaman daha önce tutulduğu şeyin aynına tutulmuş. Aynına diyor.
Hı hı hı.
Kısacası eskiden ona nazara karşı büyü yapmışlar. Vahiy geldikten sonra da daha önce tutulduğu nöbetlerin aynına tutulmuş. El-Halabi'nin İnsan el-Ayun adlı kitabında söz ettiğine göre peygamberin annesi Emine Nebi'ye nazara karşı büyü yaptırmış. Ayrıca Resulullah Hazreti Hatice'ye demiş ki, yalnız kalınca iki kez adımı ünlüyorlar. Ey Muhammed, ey Muhammed, başka yerde bir ışık görüyorum ve ses duyuyorum diyor. Bir başka yerde. O zaman beni çağıranın eski tanıdık bir cin olmasından korkuyorum. Ama insan şeytanla melek arasındaki farkı anlayabilmeli.
Hı hı.
Bir başka yerde Nebi delirmiş olmaktan korkuyorum diyor. Bunu aktaran İbni İshak. Çünkü Nebi iki büklüm olduktan sonra bayılmaya benzer bir durum yaşamış ve göz kapakları kapanmış, yüzü mosmor kesilmiş ve ağzından deve horultusuna benzer sesler çıkarmış. Garip bir belirti.
Hı hı.
Ebu Hüreyre de şöyle rivayet eder. Peygamberimiz Efendimiz'e ne zaman vahiy gelse yerinde iki büklüm olurdu. Yüzü kapkara kesilirdi. Yani kararırmış. Sonra gözleri sımsıkı kapalı ama göz kapakları kıpkırmızı deve horultusu gibi sesler çıkarırdı. Belirtiler bunlar. Siz de belirtileri sormuştunuz.
Hı hı.
Bu konuda Ömer İbni Hattab da diyor ki, peygambere ne zaman vahiy gelse, yüzünün bir yanından gelen arı vızıltıları duyarlarmış. Yine Ebu Hüreyre diyor ki, Hazreti Muhammed'in başına hep kına koyarlarmış. Çünkü hiç dinmek bilmeyen baş ağrıları çekermiş. Merat el-Kainat adlı kitapta var.
Evet.
Daha örnek çok, devam edeyim mi?
Lütfen.
Yine İnsan el-Ayun'da Zeyd bin Sabit diyor ki, peygambere vahiy geldiği zaman birden çok ağırlaşırdı.
Bir keresinde bacağı dizimin üstüne düştü. Bunu anlatan Zeyd bin Sabit. Allah şahidimdir, hayatımda Resul'ün bacağından daha ağır bir bacak ne gördüm ne de duydum. Bazen vahiy deve sırtındayken gelirmiş ve Nebi'nin ağırlığından deve çökermiş. Ayrıca ne zaman Nebi'ye vahiy gelse, sanki ruhu ondan çekilip alınmış gibi görünürmüş. Son derece cansızlaşır, hatta sarhoş görünürmüş. Tuhaf işaretler.
Hı.
Hem de son derece tuhaf işaretler.
Bütün bu söyledikleriniz İslami kaynaklarda var, öyle değil mi?
Hı hı. Hı. Elbette. Ayrıca bu işaretler peygamberliğiyle başlamamış, çocukluğundan beri var. Küçük bir çocukken süt annesinin çöldeki evinde başına benzer bir şey gelmiş. Bu olay Enes tarafından anlatılır. <clears throat> Müslim'in kitabında Hazreti Enes'ten rivayetle anlatılır. Denir ki, Nebi oynarken Cebrail yanına geldi, onu aldı, yere uzattı, kalbini yerinden çıkardı. Siyah bir pıhtıyı aldı. Dedi ki, işte şeytanın sendeki nasibi. Çıkardım. Sonra onu altın bir tasın içindeki zemzemle yıkadı. Sonra da kapatıp oynadığı yere bıraktı. Diğer çocuklar koşa koşa süt anneye geldiler ve ona Muhammed öldürüldü dediler. Süt anne geldiğinde oğlan bembeyazdı. Enes diyor ki, Efendimizin göğsündeki yara izini o kadar çok gördüm ki.
Hı.
Meşket el-Masabe'nin yazarı bu hikayeye bir dipnot koymuş. Göğsünün yarılması olayı, Peygamberimiz Efendimizin başına birden fazla gelmiştir. İlki Halime'nin süt annesinin yanındayken, diğeri Nebi 10 yaşındayken ve sonuncusu da İsra ve Miraç gecesinde Hira'da. Cebrail 3 kez şeytanın nasibini çıkarmış. Bunu insanın hayal etmesi ve hazmetmesi çok güç. Kafada bir sürü soru işareti uyandırıyor.
Hı hı hı.
Kendine, aklına saygısı olan biri bütün bu soruların cevabını arar. İlk aklıma gelen soru şu. Yüreğin içindeki şeytanın ne kadar nasibi kaldı?
Hı hı.
Arada bir çıkarıldığına göre.
Aslını isterseniz ben daha önce bu konuları hiç duymamıştım.
Oysa Müslümandınız.
Evet.
Gördünüz mü? Bu konuları hasıraltı ediyorlar.
Hı. Ama hepsi İslami kaynaklarda, kitaplarda var, öyle değil mi?
Var tabii, adlarını saydım.
Evet.
Örneğin İbni Hişam şöyle diyor. Peygamberin hayatını yazanların en ünlüsüdür. Süt anne Halime'nin kocası demiş ki, bu oğlanın içine şeytan girmiş olmasın, onu bir an önce ailesine geri verelim. Ne farklı görüşler.
Al götür bunu annesine. Ondaki bu hali herkes anlayacak. Süt anne Nebi'yi annesi Emine'ye götürdüğünde, Emine ona sormuş, İçine cin girdi mi sandınız?
Hı hı.
O da evet demiş. İşte vahye eşlik eden olağan dışılıklar ve peygamberle ilgili anlatılanlar bunlar. İnsanı düşüncelere sevk ediyor.
Hı hı.
Bütün bu sorulara cevap gerek, açıklama gerek.
Evet.
Bize göre melekler huzurla gelir. Huzur getirerek gelirler. Derler ki, selam sana ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir. Selam, melek tapınakta Zekeriya'ya göründüğü zaman ona Yahya'nın müjdesini vermiştir.
Evet. Evet.
Zekeriya ne nöbet geçirmiş ne bayılmıştır. Şimdi kendimize sormalıyız. Burada neden böyle, öbüründe neden farklı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sorular uyanmalı.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O günden bugüne tam 14 yüzyıl geçti aziz dostum. Tam 14 yüzyıl. Dediğiniz gibi siz de bir Müslümandınız.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu bilmiyordunuz.
Hı hı.
Neden örtbas ediliyor? Bunu tartışmak yasak. Ama yazık değil mi? O kadar insana, kadın ve erkeğe yazık değil mi? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmeye hakları yok mu?
Hı hı. Hı hı.
Tanrı'nın meleğinin bu hal ve tezahürlerle gelip gelmeyeceğini soramazlar mı? O zaman Nebi'ye gelenin melek mi, şeytan mı olduğu konusunda şüpheye düşerlerse onları suçlayabilir miyiz?
Doğru.
Bunlar çok tuhaf, çok garip. Şunu da eklemeliyim, bunları öğrenmek her Müslümanın görevidir. Ben buyum, bana böyle öğretildi diyemezsiniz. <laughs> Böyle deyip de geçiştiremezsiniz.
Hı.
Çünkü Allah kıyamet gününde size hesap soracak. Nasıl yaşadığınızı soracak. Sürüyü takip ettim mi diyeceksiniz. Allah demeyecek mi? Aklın yok mu senin? Onu kullansaydın ya, ondan yararlansaydın, düşünseydin ya.
Hı hı. Hı hı.
Bana sorsaydın, yardım isteseydin ya, yol gösterirdim. Bence siz yalnız değilsiniz azizim. Geçmişten bugüne büyük bir değişim geçiren ve gerçeklere karşı açık fikirli olan daha bir sürü kadın ve erkek var.
Hı hı. Hı hı.
Sayıları oldukça çok.
Evet.
Örneğin benim şahsen tanıdıklarımın sayısı bile yıllar önce yüzlerle ölçülürken şimdi binleri aştı. Bunu büyük bir mutlulukla söylüyorum.
Evet, haklısınız. Bunu ben de söyleyebilirim. Allah'ı aramış ve sonunda onunla uzlaşmış, barış yapmış olan binlerce Müslüman var.
Hı hı.
Allah'la barışmış deyince aklıma kutsal kitaptan bir ayet geldi. İzninizle aktarayım. Genç aslanlar bile aç ve muhtaç olur. Ama Rab'be yönelenlerden hiçbir iyilik esirgenmez.
<laughs>
Aslında isterseniz sözünü ettiğimiz şeyler Peder, gerçekten üzücü. Duymak kalbimi kırıyor. Pek çok kişiden saklanan bu konuları öğrenmek bana üzüntü veriyor.
Hı hı.
Ayrıca adım gibi eminim pek çok kişi anlattıklarınızı reddedecektir. Ama pek çoklarının da kabul edeceğini biliyorum. Ancak...
Bizim istediğimiz bu değil, onaylanmak değil.
Evet.
Bizim istediğimiz soru sormaları.
Evet.
Belki aradıkları cevapları bulurlar ama onları ikna edecek, tatmin edecek cevapları bulamazlarsa kendi kararlarını vermekte özgürler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama şunu da belirtmek isterim ki, ikimizin de şahsen tanıdığı pek çok kişi karanlıktan aydınlığa, şeytandan Tanrı'nın çocuklarına geçmiştir. Az önce elinizde bir kitap görmüştüm. İsmail'in Çocukları. Ondan bahsedin biraz.
Peki. Sözünü ettiğiniz kitap bu. Adı İsmail'in Oğulları. Bu kitapta eskiden Müslüman olan pek çok kişinin biyografisi var. Bu kişiler sonradan Mesih'te imanı bulup kabul ediyorlar ve Mesih'i ruhlarının kurtarıcısı olarak kabul ediyorlar. Mesih'in dediği gibi, bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Ben bu kitabın içinde yer alanlar gibi pek çoklarıyla karşılaştım. Gerek Arap ülkelerinde, gerekse Batı'da pederin de söylediği gibi sayıları gerçekten de binlerle ölçülüyor.
Onlara neden İsmail'in oğulları deniyor?
Söyleyeyim, siz de bilirsiniz ki kutsal kitapta vaadin çocukları ile ilgili bir bahis vardır.
Aha.
Orada der ki İsmail vaadin oğlu değildir. Fakat İsmail de İbrahim'in oğullarından biridir. Ve Allah kurtuluşunu bütün insanlara vaat etmiştir. Çünkü o tüm insanların kurtulmasını ve gerçeğin bilincine erişmesini ister.
Doğru.
Bu kitapta sözü geçenler de eskiden İsmail'in soyu, evet.
İsmail'in soyu.
Onlar Mesih'i kabul ettiler. Bu kitap her yerde var. Merak edenler alabilirler. Birazdan ekranda bir adres göreceksiniz. Bize sormak istediğiniz soruları o adrese gönderebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca ekranda biraz sonra Peder Zakaria Butrus'un internetteki web sitesinin adresini de görebilirsiniz. Doğrudan ona sormak istedikleriniz varsa onunla temas kurabilirsiniz. Kutsal kitabı okumak isterseniz seve seve ücretsiz bir tane göndeririz. Ekranda göreceğiniz adresten bizimle bağlantı kurun. Tekrar görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.